Şimdi biz Türk'üz değil mi?
Ben değilim.
E, şüphe etmiyorum, ben Türk'üm.
Ben değilim. Ben insanım.
Ben, ben bu vatanın evladıyım.
Ben de bu ülkenin olsam insanım.
Bak şimdi Türkiye'de savaş çıksa ben canımı veririm, o bayrağı teslim etmem. Doğru mu?
Ya her savaş kötü savaştır.
Şimdi bir dakika bir şey diyeceğim abi. Şimdi vatanına hayrı olmayan bir insanın bana ne hayrı olacak?
Adam, adam buraya gel, bak şöyle düşün hocam.
Şimdi sen benim aile kültürümün içine
İzin ver, izin ver, bak izin ver. Şimdi Suriyelilere sen burnunu sokmadan önce bir tane Suriyeli geliyor muydu?
gelme değil. Peki şimdi biz gitsek peki Suriyeli bizi kabul eder mi?
Hayır bir şey söylüyorum. Hayır bir şey söylüyorum sana. Sen A B D ile IŞİD'le birlikte Suriye'ye burnu sokmadan önce bir tane Suriyeli var mıydı?
Yoktu.
Heh, demek ki Suriyelilerin gelmesi sonuç.
Peki doksan bir, doksan bir Harbi'nde rahmetli Turgut Özal ne yaptı?
O sonucu doğuran neden sensin.
Bir kamp kurdu değil mi Iraklı'ya? Savaş bitti, hepsini memleketine gönderdi. Bizimkiler de halkımızın kültürümüze uymayan insanları halkımızın içine koyuyor.
doksan birde, doksan birde, doksan birde, doksan birde Özal A B D emperyalizminin, A B D emperyalizminin uşaklığını yaparak Irak'a girdi ve Irak'ta on binlerce insan öldürdüler A B D ile birlikte.
Vatandaşlık veriyor bir de. Bu yanlış bir şey.
Öldürmedikleri bu tarafa kaçtı. Sonra oraya gönderdi. Aynısını bu IŞİD.
Ya şimdi Türkiye bak şunu şu anda şu anda bak Kızılay'ın göbeğe gidelim.
Bak bir şey anlatıyorum.
Bak e, Afrikalı, Afgan, Suriyeli.
Evet. Sensin sorumlusu.
Yani ben bu ülke bizim mi? Biz başka bir ülkede miyiz?
Ya diyorum ya bakın hocam bu sonuç.
Onu bilemiyoruz.
Bunun nedeni bu hükümet. Bakın Suriyelilerin buraya gelmesi bir sonuç.
Senin ya Arapların bugüne kadar Türk tarihine ne faydası olmuş?
Adamın ülkesine girdin. Bak
Sen bu adama niye vatandaşlık veriyorsun?
ya kendi tarihlerine olmuş. Ben Araplar ben hayır bak e tabi tabi am, amaç o zaten.
Benim çocuğum iş bulamıyor. Ona onu çocuk gidiyor hastanede her şey bedava. Aylık kişi başı para alıyorlar.
Amaç o. Amaç o.
Evlerinin kirasını devlet veriyor. Hastanede öncelik var. Ben bu vatanın, bir dakika abi bak bir daha lafımı kesme.
Tabi aynı aynı şeyi söylüyorsun.
Şimdi ben bu vatanın evladı olarak askerde böbreğimi yemiş bir insanım. Benim dedem bu ülkeye gazi olmuş, kayıtlı belgeli. Benim sigortam olmazsa ben hastaneye gidemiyorum.
Vallahi ben ne bu
Ama Suriyeli gidiyor, bu vatan benim. Şimdi diyor ki ben bu ülkenin vatandaş, ben vatandaşa karşıyım hemşerim.
sonuç sonuç o sonuç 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 adam benim kanımda Türk kanı yok.
Ülkenin evladıyım ben, evladı. Tamam mı? Benim kanımda Türk kanı var. Ama Suriyeli geliyor benden iyi yaşıyor bu ülkede.
Benim kanımda insan kanı var.
Bu nasıl bir zihniyet?
Yetiyor bana.
Bin liralık ev kirası olmuş altı bin lira. Adam evini geçindiremiyor.
Ee,
Suriyeli çatır çatır yaşıyor. Böyle bir, bir zihniyet var mı abi ya?
ya atın götündeki sinek gibi yaşıyor, doğru.
Sen bugün Türk olarak savaş çıksın git Suriye'ye, seni kabul etmezler hemşerim.
Niye etsinler?
Etmez.
Etmesin.
E sen getirmişsin bu yirmi beş milyon insana vatandaşlık veriyorsun ya.
Savaşta çıkmasın. Hayır, sava, savaşçı savaşta çıkmasın.
Nereye kadar vereceksin sen bunu yani?
Savaş kadar, savaş kadar.
Bakın rahmetli Ecevit'in çok güzel bir şeyi vardı aslında. Derdi ki haritaları bozarsanız ülke dağılır.
Evet.
Yani sen Irak haritasında kuracaksın, İran haritasında koruyacaksın. Yani haritaları biz koruduğumuz müddetçe zaten işte e, bizim amacımız ne olmalıydı? Biz orada tamam şey konulabilirdi, ket konulabilirdi. E, tabii mülteci sonuçta insanlar ölmesin diye bakabilirdi ama sen ülkenin içine kadar sokmamalıydı.
Hayır efendim.
Bir sefer Suriye'de herhangi bir sorun, bakın Suriye'de herhangi bir sorun yokken, herhangi bir sorun yokken A B D, IŞİD ve Türkiye A B D uşaklığını üstlenerek, Büyük Orta Doğu Projesi'ni unutmayın, A B D uşaklığını üstlenerek haritayı değiştirmeye girdi.
Ya sen benim aile kültürümün içine sokamazsın ki bu insanları ya.
Beceremedi.
Beceremez de.
Beceremedi.
Onu beceremez.
Beceremez de. Şimdi söylüyorlar Araplar şunu yaptı. Ya Araplar kendi ülkesindeki işgale karşı Filistin'de direniyor, Yemen'de direniyor. Yani sana benzemeyebilir. Benzemesin de zaten.
Ya hemşerim benim aile kültürüme uymayanın benim ülkemde ne işi var ya?
Ya adam buraya zorla getirildi.
Yarın bir iç savaş çıksa önce onlar bizi vurur ya.
Hayır hocam, buraya adam zorla getirildi. Adamlar severek gelmedi.
Sen bu adama ne diye vatandaşlık veriyorsun abi? Böyle bir şey var mı ya?
Sen bak, sen büyük
Hastanesi bedava, kirası bedava, faturaları bedava.
bak Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlarından biri olan, eş başkanlarından biri olan Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan A B D emperyalizminin emrini yerine getirebilmek için yanında IŞİD alarak Suriye halkına saldırdı. Bu bu neden? Bunun sonucu ne oldu? On binler, hayır ölme tabii, ölme. On binlerce Suriye, on binlerce Suriyeli buraya gelmek zorunda kaldı. Şimdi bu sonucu da bu.
E benim askerim, benim gencim de gidiyor o ülkede şehit oluyor.
Senin gönderme, gönderme, gönderme.
Senin yerine benim gencim savaşıyor. Öleceksin tabii.
Hayır Türk askerinin, hayır Türk as Türk askerinin Suriye'de ne işi var?
Ben vatanım için ölürüm. Canımı da veririm. Ben o bayrağa da kurban olurum.
Ya ol bilemem.
Sen o bayrağına kurban olma, memleketinde ölme, benim gencim gitsin senin memleketinde şehit olsun, öyle mi?
Hayır, hayır. Hocam Türk askerinin Suriye'de ne işi var? Türk askerinin Libya'da ne işi var?
Ya gidebilir abi.
Türk niye?
Ama sen benim ülkemde getirip bunları benim halkımın içine koyamazsın ya.
Peki, peki. Bak ne güzel bak. Bir, bir izin ver.
Vatandaşlık veremezsin ya.
İzin ver, gidebilir diyorsun değil mi? Peki Suriye askeri buraya gelse kabul eder misin?
Abi oraya gitmek zorunda.
Niye? Kim?
Orada P K K denen bir illet var. Tamam mı?
P K K?
O, onun kökünü, onun kampını kurutmak zorunda Türkiye.
Yapma ya. Öyle bir şey mi var?
Var tabii var.
Ha, ben ilk defa duyuyorum. Yani